Daktilo bin dokuz yüz seksen dördün özel yayınına tüm seyircilerimiz hoş geldi. Bu yayında dezenformasyon yasasını konuşacağız. Bu özel yayınımızda özel ko-, konuklarımız da var. Ee, Barış Altıntaş ve Gürkan Özturan'la birlikte olacağız. Öncelikle, e, Barış Hanım'la başlamak istiyorum. Ben size şunu sorarak başlamak istiyorum. Yani bu yasayı bilmeyen biri için temelinde nasıl özetleyebiliriz? Yani bunun, e, sınırlarını ve boyutlarını nasıl bize anlatabilirsiniz? Tekrardan hoş geldiniz.
Tamam. Çok teşekkürler, sağ olun. Bu güzel bir soru ve çok kısa da bir cevabı var. E, bu yasanın temel amacı e, haber alma hakkını ve haber yayma hakkını engellemek. Bunu söyleyebiliriz. Yani teknik olarak baktığımızda e, yasayla bazı düzenlemeler yapılıyor. Örneğin e, e, uzun süredir konuştuğumuz işte internet sitelerine e, de çalışan gazetecilere kart verilmesi gibi. Ama burada yasanın esas e, herkesin konuştuğu e, işte e, ana muhalefet partisinin de Anayasa Mahkemesi'ne gönderdiği noktası e, kasten, bilinçli olarak e, halkı paniğe yöneltebilecek bir bilgiyi, yanlış bir bilgiyi yaymanın yasaklanması ve buna da e, bir ila üç yıl arası e, hapis öngörülmesi. Temel olayı bu ve e, burada tekrar e, neden bu dezenformasyonu yasaklamak kötü bir şey mi diye e, bir soru gelebilir. Gene ilk defa duyan birine evet kötü bir şey. Tabii ki dezenformasyon yaymak da hakkımız olmalı. İstersek bunun cezası hapis değildir. Biz bunu her zaman söylüyoruz. Dezenformasyonu engellemenin tek yolu medya okuryazarlığını arttırmaktır e, ve doğru bilgiye, bilimsel bilgiye erişimin e, artmasını sağlamaktır. Bununla birlikte çok kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum bu yasanın e, konuşulduğu. E, genel olarak internette ve sosyal medyaya e, da yayılan bilgiye yönelik e, hükümetin uzun süredir e, gittikçe işte e, büyütmeye çalıştığı bir kıskaç var. Bunu e, daha önce internet yasasına yapılan değişikliklerle, ona da sansür yasası diyorduk, buna da deniyor. Hepsini öyle diyoruz. Örneğin sosyal medya e, platformlarının Türkiye'de temsilci bulundurması istenen e, ve başka değişiklikler getiren işte sansür yasası dediğimiz e, bir yasa vardı. Burada olursa işte sizin içeriklerinizi çıkaracaklardı. Daha sonra e, RTÜK, e, bu streaming yayın yapan, isteğe bağlı yayın yapan e, e, yayınların, e, platformların denetlenmesiyle ilgili bir e, kanun geçti. Onun yönetmeliğinde e, bu, bu filmler ve diziler dışında gazetecilikle de ilgili gene e, şeyler vardı. Örneğin e, yayın yapan bir gazeteciyseniz lisans almanız gerekecek. Çok büyük bir para harcamanız isteniyor ve e, yönetmeliklerde büyük bir muğlaklık var, değil mi? Kimin yayını? Mesela bu yaptığınız yayın için sizin lisans almanız gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Gerekebilir mi? Hep e, böyle bir e, Yayından önce bahsettiğimiz e, geçen sene çıkan e, bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi vardı. İşte yayınların milli ve manevi ve <laughs> aile değerlerini koruması üzerine. Bunun e, Maske Sen Kimsin adlı bir e, programla ilgili olarak rahatsızlık yarattığı e, düşüncesiyle yayınlandığı kararnamenin konuşulmuştu. Ama ne olursa olsun içinde gene çok muğlak olarak ahlaka karşı yayınların, e, ki zaten bunlar mevzuatta var, e, e, yayınlara karşı dikkatli olunması gibi bir kararnameydi. İkinci olarak e, gene çok fazla uzatmadan efendim kısa demiştiniz ama şunu da hatırlatmak istiyorum. Geçtiğimiz sene orman yangınları ilk çıktığında bu dezenformasyon yasası çok konuşulmaya başlandı. Hükümet yetkililerince elbette ki daha önce düşünüyorlardır. Ama orman yangınlarında şunu gördük. Orada bir e, hükümet yanlısı basın genelde yoktu. Olanlar ya bağımsız gazetecilerdi ya yurt dışı e, gazetecilerdi ve iyi bir iş yaptı gazeteciler. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü e, bir, yangınların boyutunu görebildik. İkincisi çok güzel sorular sordular. İşte şu kadar uçak e, çalışmıyor durumda. Bunlar niye böyle diye ve bunlar kamuoyunun gündemine geldi. Yangınla mücadele ne yapılıyor diye. Gazeteciliğin görevi de budur. Yangın var, niye müdahale edilmiyor? Bu uçak böyleymiş, ne oldu? Bunların hepsini birlikte yaptılar. Bu anlamda da söylemek, e, bunun da önemini anlatmak istiyorum. Yani sadece hükümeti kötü düşürmeye amaçlı öyle e, göründüğünü söylemişlerdi. Çünkü bir kampanya başlattı Türkiye'ye yardım edin diye. O zaman söylemeye başladılar. Okey, bu yaptığınız doğru değil. Doğruydu. Çünkü her şey belgeliydi. İyi bir gazetecilik vardı. Ve bizim e, hükümeti, kötü e, devleti, Türkiye'yi güçsüz e, göstermeye çalışıyorsunuz. Buna izin veremeyiz dendi. Sonra önceki e, gene bu, e, meclis tatilinden önce bu yaz geri geldi bu yasa geçmeden önce. Ve o geldiği gün hafta, bunu da hatırlatmak istiyorum. E, Cumhurbaşkanlığı İletişim e, Dairesi'nin başındaki kişi dedi ki e, tekrar yangınlar başlamıştı. E, iki ayrı olay ama lütfen yangınlarla ilgili bilgiyi gazetecilere bir e, şeyde bulunur çağrıda. Lütfen e, ilgili kurumlardan alın. Farklı gazetecilerden almayın dedi. Bu da dezenformasyon yasasının tümüyle farklı bir anlatı e, ya hakim olmak e, ve gerçekleri saklamak için ortaya çıkarıldığını çok e, güzel anlatıyor. Son bir örnek bir, e, vermek istiyorum. Bu e, yasanın ilk kullanımı gene e, ana muhalefet partisinin genel başkanına karşı oldu. Kendisi bazı çok ciddi iddiaları dil, e, dillendirdi e, hükümete yönelik olarak. Uyuşturucu trafiğinden elde edilen paranın ve hükümet organ, e, hükümete e, yakın ve hükümet organlarındaki kişilerin de içinde olduğu bir ağdan bu parayla cari açığın finanse edildiği gibi bir iddiada bulundu. E, bu iddialara yanıt vermek yerine, yani çok korkunç bir suç, e, hemen dava açılması veya eğer e, ciddiye alınmayabilir, cevap verilemeyebilir, bence onları da kötü gösteren bir şey. Böyle bir iddia varsa bunun tartışılması gerekirken e, bu yasanın kullanılması nereye gideceği, e, ne dezenformasyona kimin neyi karar vereceği hakkında e, bize çok şey söylüyor. Bu yasada sizin hükümet dışında, e, hükümet çizgisi dışında söylediğiniz her şey dezenformasyon sayılacak. Ve böyle bir korkutma aracı diye özetlemiş olduk. Biraz uzun oldu ama. <laughs>
Ben bile yani bu kadar boyutlu düşünememiştim konuyu. Teşekkür ederim. Gürkan Bey, şimdi size şunu da sormak istiyorum. Bu yasalar dijital platformları nasıl etkileyecek? Önümüzde nasıl bir süreç var?
Yalnızca dezenformasyon kısmından bakmamak gerekiyor aslında dijital mecralarla ilgili olan bölümüne bu yasanın. E, yasa torba yasa şeklinde hazırlandı. kırk bir e, maddeyi kapsıyor ve bu maddelerden yirmi dokuzuncu maddeyi Barış çok güzel özetledi az önce. E, hapis cezası öngörmediğini söylemişti. E, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu Başkanı Hakan Çavuşoğlu AK Parti'den bize geçtiğimiz ay gerçekleştirmiş olduğumuz basın ve medya özgürlüğü misyonu kapsamındaki toplantımızda. Ancak e, buna rağmen e, açılan davalar aslında bu yasanın da ne şekilde kullanılabileceğini gösteriyor. Yine geçtiğimiz hafta e, bir soruşturmanın haberini biz aldık. E, iki yerel medyadan, yerel medyadan iki haberciye yönelik olarak yasanın henüz mecliste görüşüldüğü tarihlerde yayınlanan bir haberden dolayı dezenformasyon kanunu kapsamında bir soruşturma başlatılmıştı. Neyse ki devamı gelmedi bu soruşturmanın. Ancak geriye yönelik olarak bile, geçmişe yönelik olarak bile bu soruşturmaların açılacağına dair bir izlenim veriyor bize. Yasanın otuz beşinci maddesine bakacak olursak, otuz dördüncü maddesine bakacak olursak veri güvenliği açısından çok büyük sorunlar teşkil ediyor. Daha önceki yıllarda geçirilen yasalarda olduğu gibi yine e, dijital mecralar, Türkiye'de faaliyet gösteren yalnızca büyük sosyal medya mecraları ya da e, Google, Google gibi mecralar değil, aynı zamanda e, mesajlaşma ve e, internet üzerinden yapılan telefon görüşmelerini de sağlayan e, VoIP uygulamaları da e, artık Türkiye'de temsilci bulundurması e, zorunlu kategoriye getiriliyorlar e, bu yasa kapsamında ve E, yasada şöyle bir açıklama var. E, talep edildiği durumlarda, belirli koşullarda, kıstaslarda e, ulusal güvenliğin sağlanması, kamu düzeninin e, tesis edilmesi gibi gerekçelerle e, talep edilen bilgileri sağlar. Bu bilgiler arasında kişi, konum, kimlik bilgilerinin yanı sıra diğer bilgiler e, olarak bahsi geçen bir bilgi durumu var. Şimdi böyle bir e, madde, bu kadar muğlak bir ifadeyle e, oluşturulmuş bir madde elbette çok büyük sorunlar yaratacaktır. E, yalnızca dediğim gibi sosyal medya mecraları değil, aynı zamanda mesajlaşma uygulamalarında da yani e, yine e, abartılarak e, kullanılabilecek bir e, madde bu. Yalnızca Türkiye yurttaşları da değil, Türkiye'den gelip geçmiş olan, kısa bir süre Türkiye'de bulunmuş olan tüm e, dünyanın neresinden gelirse gelsin herkesi kapsayacak bir madde bu. E, Türkiye'den herhangi biriyle yazışmış, görüşmüş olan kişilerin de verilerini yine Türkiye iktidarına teslim edebilecek bir madde. Talep edilmesi durumunda aslında belki de görüşmelerin içeriği eğer e, e, şifreleme, uçtan uca şifreleme özelliği kullanılmıyorsa bu e, mesajlaşma uygulamalarında görüşmelerin içeriğine kadar her türlü bilgiyi e, Türkiye'deki yetkililere e, sunmakla yükümlü olacak bu mecralar. Ve yine mecralara getirilen e, bir gereklilik e, tekrar bu yasa kapsamında. Türkiye'de daha önceki yasalardan hatırlayacak olursanız temsilcilik açma zorunluluğu vardı. Bu temsilcilikler geçtiğimiz yıllardaki e, zorunluluklarda gölge temsilciliklere dönüşmüştü. iki bin yirmi yılında e, çok büyük iddialarla getirilmişti yine meclise bir e, güncelleme bu kanunda. O zaman söylenen şuydu: bütün e, bölgesel veri merkezleri Türkiye'ye taşınmak zorunda kalacak. Milyarlarca euroluk yatırım gelecek, yüz binlerce yeni e, I T işi Türkiye'de oluşturulacak. Böyle bir zorlamayla asla piyasanın büyütülemeyeceğini o zaman da söylemiştik. Ve e, bu yasanın sonrasında aslında Türkiye'ye yatırım yapma kararı almış olan şirketler bile yatırım planlarını erteledi ya da başka ülkelere kaydırdı. Microsoft ve Google bölgesel veri merkezlerini Yunanistan'a kurmaya karar verdi. Yine başka teknoloji şirketleri aynı bölgeden, e, Türkiye'nin civarındaki bölgelerden Bahreyn'e yerleşmeye karar verdi. E, yani anlayacağınız e, büyük teknoloji şirketleri bu tür baskılayıcı uygulamaların olduğu ülkelerde barınmak istemiyorlar. Her ne kadar Türkiye e, kaybedilmek için çok büyük bir pazar gibi e, görülüyor olsa da Türkiye'yi yönetenler tarafından bu e, doğru bir algı değil. Şirketler için e, kendi itibarlarını bu denli zedeleyebilecek e, uygulamaların ve yasaların bulunduğu ülkelerde faaliyet göstermek, küresel anlamda iş yapmak isteyen e, şirketler e, açısından bakıldığında çok büyük bir risk.
Teşekkür ederim. Gerçekten de e, pazar değerimizin de kaybolduğunu görmek çok beni de üzdü. Şimdi Barış Hanım, ben size yirmi dokuzuncu maddeyi sormak istiyorum. Yani yirmi dokuzuncu maddede e, bir yanlış haber, dezenformasyon durumunda bir ila üç yıl arası hapis e, belirtiliyor. Fakat burada nasıl nasıl anlatayım? Burada niyet çok anladığım kadarıyla tartışmalı bir konu. Siz yani nasıl bir süreç bizi bekliyor bu e, yirmi dokuzuncu maddede?
Yani burada şöyle bir örnek verebiliriz. Gene bir e, bu e, yakın zamanda Dezenformasyonla Mücadele Merkezi kuruldu. Hatta haberlere yansıdığı kadarıyla da daha yasalaşmadan, işte daha <laughs> böyle girişimler gibi mecliste konuşulurken bu merkezin hazırlıkları yapılmış, atamaları, e, ünvanları yapılmış. Hatta e, bir e, gazetecilik, e, T G S, Türkiye Gazeteciler Sendikası haberlerde vardı, görmüşsünüzdür belki, sorular, e, bilgi edinme kanunu kapsamında bazı sorular sormuş. Örneğin e, kim bu merkezi e, başın, e, İdris Kardeş, A Haber yazarını getirdiler. Neden o kişiyi getirdiniz? Bürokrasi geçmişi var, e, bürokrasi geçmişi olmayan birini veya e, kimler çalışıyor, ünvanları nedir gibi bir, birkaç soru sormuşlardı. E, bunların hiçbirine de net cevap alamadıklarını da haberlerde e, paylaşmışlardı. E, bu merkezin ilk yaptığı e, girişimlerden bir tanesi de bir dezenformasyon bülteni çıkarmak oldu. Dediler ki biz e, yanlış bilgileri e, düzelteceğiz. Ve e, bunları yakından takip ediyor gazeteciler. E, son e, bir iki bülten çıktı sanırım. E, bu e, geçen haftakinde bu Bartın maden faciasından sonra e, olan e, bültende örneğin e, Sayış, e, Sayıştay bir e, patlama olmuştu hatırlarsanız. kırk bir kişi, kırk iki kişi belki e, hayatını kaybetmişti. Daha sonra e, Sayıştay bu konuda bir rapor hazırlayarak burada e, ihlal olduğunu, önlemlerin alınmadığını e, iç, e, görüşünü paylaşan bir rapor yayınlamıştı. Dezenformasyon bülteninde e, Sayıştay raporunun yanlış yorumlandığı gibi bir, hani yani doğrudan <laughs> Sayıştay raporu için dezenformasyon demese bile bununla ilgili e, e, gazete e, haberlerine e, veya ihmal olduğunu söylenmesine dezenformasyon deniyordu. Bu çok tehlikeli bir nokta. Olacak olan bu. Bunu söylemek <laughs> istiyorum. Hani artık ne kadar, çünkü mahkemede kim karar verecek, ne karar verecek sorusunu neye göre dezenformasyon değil, dezenformasyon e, denilenin, e, çünkü Sayıştay raporu ortada. Gerçekten sadece ve sadece işte bu merkezin veya Cumhurbaşkanı'nın karar verdiği veya istediği anlatımın dışındaki her şey olacağını daha iyi ne kadar <laughs> gösterebilirler bilmiyorum bu bültenle. O anlamda yirmi dokuzuncu maddenin e, e, sonuçlarından biri elbette ki çok sayıda dava göreceğiz. Demin Gürkan da söyledi. Zaten ve geriye yönelik olacak. Bu Türkiye'de çok yapılan bir şey. E, geriye dönük yasaların e, uygulanması zaten. Bir tanesi bu olacak. Gazetecilere yönelik davalar zaten açtı. E, gene hani çok konuyu dağıtmak istemiyorum ama Ankara'da e, gazeteciler e, ay başında gözaltına alınmışlardı geçtiğimiz ay, e, Ekim ayında e, ve tutuklandılar. E, aynı zamanda Tabipler Birliği Başkanı da tutuklandı. Bu yasayla ilgili bir e, şey e, soruşturma konusu olmadı. İddianamede de olmayacak ama şu, orada da gene çok ağır bir iddia vardı. İşte e, şu, yani ilk gözaltına alınmalarında bunlar konu dava konusu olmayabilir ama e, şöyle dedi gazeteciler, o kurumlar bizi işte gözaltına aldılar. Çünkü e, Türk Silahlı Kuvvetleri hakkında gene ağır iddialar vardı. Kimyasal silah kullandığı hakkında. E, bunların da araştırılmasını isteyen haberler yaptıkları için e, ilk bu anlamda bu yasayla ilgili alınmadıklarını tekrar söylemek istemiyorum ama gene aynı tepki, çok agresif bir tepki, çok ciddi ağır e, e, uygulamalar ve mesela ne kadar hükümete inanmak istesek de biz böyle bir tepki onları da çok kötü duruma düşürüyor. Bunu anlatın, ispatlayın, bunu e, aynı e, nasıl söyleyeyim, aynı agresif saldırganlık e, e, o, o mentalite var bu yasanın arkasında. Bu yüzden davaların çok arttığını göreceğiz. Ama bununla birlikte biz gerçekten bilgi akışında azalma görecek miyiz? İnsanlar yazmayı bırakacak mı? Araştırma yapmayı bırakacaklar mı? E, bunun sorusuna, e, bu sorunun cevabı ben her zaman hayır diyorum. Çünkü Türkiye'de e, çok hızlı geçiyor zaman ve <laughs> unutuyoruz ama iki bin on altı yılından sonra bir nokta vardı. E, yüz doksan iki yüze yakın gazeteci aynı anda cezaevindeydi. Ve e, şu anda da kırkın üstünde gazeteci cezaevinde. E, işte bu kırmızı çizgilerin dışında haberler yapan, tweet atan, e, bilgi veren, beyan veren kişiler her zaman oluyor ve e, ağır cezalar, e, tekrar şimdi gazetecilere yönelik davaların arttığını görüyoruz. E, seçim süreci de yaklaştıkça. E, ama e, bunlar her zaman oluyor. Gazeteciler bu risklere rağmen yazmaya devam ediyorlar. Bu anlamda e, korkutmaya, çok korkutmaya yönelik bizim söylediğimizin dışında bir anlatıda bulunmayın yasası ama gazetecilerin çok korkacağını, o anlamda etkili olacağını ben düşünmüyorum. Ama normal vatandaş için ne olacak o ayrı bir konu.
Evet, gerçekten e, yani demokrasilerde e, belirleyici bir faktör de haber alma özgürlüğünü şu an bu halde konuşmamıza da çok üzülüyorum. Şimdi Gürkan Bey, size Freedom of the Net'in e, raporlarını sormak istiyorum. Bu süreç e, nasıl yansıdı sizce?
Freedom on the Net raporunda önceki yıllarda e, çıkarılmış olan sosyal medya kanunlarının uygulanması neticesinde e, aslında gerçekleşen ihlalleri e, yazdık. Ancak e, bu yılki raporda henüz e, bu kanun, dezenformasyon kanunu yer almadı. Yalnızca bahsi geçebildi çünkü raporun e, kapsam süresi dolmadan üç gün öncesinde meclise getirilmişti kanun teklifi ve e, kanun teklifinin içeriğine henüz biz bakamadan rapor süresi tamamlanmıştı. Ancak yine de raporda dezenformasyon kanununun barındırabileceği risklere dair bir izleme yapılacağı e, belirtiliyor yine de. Önümüzdeki yılın e, uygulamasına bakacak olursak puanlamada zaten Türkiye e, geçtiğimiz yıllarda kesintisiz bir şekilde düşüş e, gösteren ülkelerden biriydi. Yani on yıllık sürecine bakacak olursak dünyanın geri kalanından daha da hızlı bir düşüş sergiliyor. Fakat e, Türkiye'nin puanlarının yine düşmesini beklemek mümkün. E, Freedom on the Net iki bin yirmi üç raporunda da bir Mayıs e, e, pardon otuz bir Mayıs e, iki bin yirmi üç tarihine kadar sürecek izlemesi. Bu ilk altı aylık e, sürecinde yasanın neler gerçekleşecek gerçekten merakla bekliyoruz. Fakat ilk bir ayını doldurmadan bile e, ana muhalefet liderine ve iki gazeteciye soruşturma açılması bu, bu anlamda davalara dönüşme ihtimali bulunan e, e, davaya dönüşme ihtimali bulunan vakaların bir bir ortaya çıkması gerçekten de çok büyük bir ihtimal. E, fakat yirmi dokuzuncu maddenin kullanımıyla ilgili olarak ben yine aynı toplantıya atıfla bir e, paylaşımda bulunmak istiyorum. Hakan Çavuşoğlu'nun bize söylemiş olduğu medya özgürlüğü misyonumuz kapsamındaki toplantıda bu, e, e, bu kanunun asla ve asla hapis cezasına yönlendirmeyeceği. E, çünkü e, bunun tutukluluk hükmü barındırmadığı uyarı niteliğinde bir e, ceza olarak davanın kullanılacağı e, bize aktarılmıştı. Kendisi bu e, yasa sürecini de aynı zamanda e, anlatırken e, yine e, Gezi'den birçok örnek vermişti. Fakat tabii verilen örneklerin de doğruluğunu tekrar incelediğimizde e, farklı sonuçlara gitmemiz mümkün olacaktır. Ancak e, yine belirtilmiş olduğu gibi az önce de e, yanlış bilgiler elbette olacaktır. Fakat bunun e, neticesi asla ve asla hapis cezası olmamalı. Medya özgürlüğü acil müdahale kapsamında benzer e, yasaları da yine inceleme altına alıyoruz. Avrupa'daki yasalara baktığımız zaman Almanya'daki yasaya örneğin özellikle atıfta bulunuluyor iktidar tarafından. Yıllardır sosyal medya yasalarında ya da sosyal medyayı düzenleyecek herhangi bir kanunda bir değişiklik yapılırken ısrarla bir Almanya örneği veriliyor. Fakat Almanya'daki kanunlar arasında e, tam olarak hangi maddeye atıfta bulunulduğuna dair bizim e, Almanya'dan baktığımız zaman pek bir fikrimiz yok. E, burada e, Nazizmin övülmesiyle ilgili olan kanunlardan bahsedildiğini tahmin ediyoruz. Ancak bu kanunlar kapsamında bile değerlendirildiğinde Türkiye'deki kanun e, fazlasıyla abartılı. Yunanistan'da geçtiğimiz yıl kabul edilen bir dezenformasyonla mücadele kanunu vardı. Ancak e, hem basın meslek örgütlerinin hem e, sivil toplum kuruluşlarının hem de e, muhalefet partilerinin yaygın ve kitlesel gösterileri, e, eylemleri e, sonrasında e, bu kanun Yunanistan'da uygulanamaz hale getirilmişti. E, bir benzerini Türkiye'de göremedik maalesef. Ancak bir yandan da e, Türkiye'de medyanın özellikle bu kanuna sansür yasası e, atfında bulunmasının da bir etkisi olduğunu düşünüyorum. Açıkçası bu kanun yalnızca gazetecileri ilgilendirmiyor. Bu, bu, bu anlamda yurttaşların haber alma hakkının yanı sıra aynı zamanda ifade hürriyetlerini e, derinden sarsabilecek bir kanun olduğunun altını çizmek gerekiyor.
Teşekkür ederim. Ee, Barış Hanım, son soruya geçmeden önce şunu da sormak istiyorum. Yani tüm bu e, yasalar önümüzdeki siyasi atmosferi sizce nasıl etkiler? Yani e, daha e, az haber alabileceğimiz bir döneme mi giriyoruz size göre?
Aslında bu zor bir soru. Benim çok net bir öngörüm yok bu konuda. Ben hani <laughs> böyle iyi bir cevap değil benim hani böyle başlamak ama şöyle düşünüyorum elbette. Demin biraz önce konuşurken de hala da öyle düşünüyorum. Gazetecilerin korkmadan yazmaya çizmeye devam edeceği, eleştirilerine devam edeceğine e, benim kuşkum yok. E, ama e, bu konuda ilginç, e, bu benim kişisel gözlemim ama e, bu konuda e, işte sokaktaki e, yurttaşların biraz daha e, endişeli olduğunu görüyorum. Genelde e, birçok e, sansür yasası adını verdiğimiz çok sayıda yasa geçti son e, veya işte kanuni düzenlemeler gerçekleşti son birkaç yılda. Ama herkes bu dezenformasyon yasasından, herkes derken hani günlük olarak çok da haberleri takip etmeyen e, kişiler bile e, buna dair bir endişe duyuyorlar gibi geliyor. Umarım <laughs> yanılmıyorumdur. Bana bu anlamda e, örneğin yirmi dokuzuncu maddede bu bilginin yayılması, e, tabii gene e, bunların uygulamada göreceğiz yasa ama bu tam olarak neyi içeriyor? Örneğin e, Gürkan bir gazeteci olarak e, bir iddiada bulundu e, ve hükümetin hoşuna gitmeyen bir iddiada bulundu. Ben de bunu R T'ledim okuyucusu olarak. Örneğin bu R T'ler ona giriyor mu? Veya e, işte ben e, farklı değişik platformlarda değişik algoritmalar aslında R T değil de mesela like etsem bile onu benim e, çevreme, e, benim e, takipçilerime düşürüyor. Bir şekilde e, onun görünürlüğünü arttırmış ve oluyorum. Acaba onu yaymış oluyor muyum? Ben bir şey söylemedim. Retweet paylaşımda da bulunmadım ama bir ifade bıraktım örneğin farklı platformlarda. Bu yasa böyle yorumlanabilir mi? Bunların uygulamalarını göreceğiz ve bu anlamda genel nüfusun üzerinde e, negatif bir etkisi olabilir diye düşünüyorum. Seçim atmosferi yaklaşırken de yine e, gazeteciler için de böyle her e, paylaşımında insanlar, sosyal medya kullanıcıları diyelim biraz daha e, korkarak hareket edeceklerdir. Ve e, eğer bize sonraki davalar şunu da gösterirse, dezenformasyon ki bundan şüpheleniyoruz, dezenformasyon adı verilen şey aslında dezenformasyon değil, doğru bilgi ve yasaklanması istenen doğru bilgi gibi görünüyor. Ve bunu bize e, daha çok bu e, öngörümüzü destekleyecek e, davalarla karşılaşırsak, e, bu anlamda e, seçim atmosferine girerken e, kişilerin e, ifade e, özgürlükleri, e, kendilerini ifade etmeleri artı belki de e, o gün gelince e, işte seçime hazırlık, sayım konusunda da biraz daha e, nasıl söyleyeyim eskiye oranla daha geride durabilecekleri bir ortama yol açabilir. Yani öyle olmaması dileğim. E, ama kesinlikle e, davalarında e, artacağını görüyoruz. Onun dozuna göre şekillenecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. E, kapatmadan önce e, son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Gürkan Bey? Sizinle başlayalım.
Tabii aslında ben e, yayının başında kırk bir maddeden bahsetmiştik. Bu kırk bir maddeden e, bir kısmı e, e, dijital mecraların da, dijital medya organlarının da basın statüsüne alınmasıydı. Bu elbette olumlu bir durum. İnternet Medya Kanunu yıllardır beklenen bir şeydi. İnternet e, haber portallarında çalışan arkadaşlarımızın e, basın kartına başvurabilmesinin önünün açılması önemli bir gelişmeydi. Ancak bununla birlikte e, şöyle bir çekince de doğdu. Basın İlan Kurumu'nun kaynaklarında e, belirgin bir artış olmadan, Basın İlan Kurumu'nun kaynaklarından faydalanan toplamda şu ana kadar iki bine yakın e, medya organı bulunurken bu sayı bir anda on binlere çıktığında acaba nasıl bir e, gelişme olacak? Yani yerel medya e, özellikle bağımsız haberciliğin teşkil edilebildiği e, nadir e, alanlardan biri olarak kaldı Türkiye'de. E, ulusal e, ulusal anlamda yayın yapan e, yayın kuruluşlarının e, sayısının çok hızlı bir şekilde azalması, en azından bağımsız habercilik yapabilen e, ulusal gazetelerin sayısındaki büyük e, düşüş yerel medyayla e, bir noktada e, dengelenebiliyordu. Şimdi bu yerel medyaya da aktarılan kaynakların e, acaba on binlerle mi bölün, bölüşüleceği e, bir çekince doğurdu. Bununla ilgili olarak da e, aslında biraz bir endişem bulunuyor. Benim özellikle de bu seçim sürecinde, yani önümüzdeki aylarda e, diğer birçok ülkede de görmüş olduğumuz gibi, yani Türkiye'nin e, içinde bulunduğu sürece benzer e, durumlar yaşayan, e, iktidara yakın medyanın e, bir şekilde bağımsız medyayı e, ele geçirdiği ve e, onların yayın çizgilerini dağıttığı e, bir ortamda acaba benzer bir senaryo Türkiye'de de işler mi ve yerel medyada özellikle de e, küçük e, beldelerde yayın yapan yerel medyada e, varlığını sürdüremeyecek olanlar e, neler yapacak şeklinde e, bir çekince var içimde. Bununla birlikte e, hem bu yasa kapsamında hem de dijital haklar, hürriyetler alanında her zaman e, ve her yayında belirtmek istediğim, haklara ve hürriyetlere sahip çıkacak olanlar hiçbir zaman şirketler değildir. E, yurttaşların bu haklarını kendileri e, gözetmesi gerekiyor. Yani e, bir e, küresel teknoloji şirketinin Türkiye'de e, geçirilen bir kanuna uyup uymamasına bağlı olarak ifade hürriyeti ve basın özgürlüğünün savunulup savunulamayacağına e, yurttaşlar e, güvenemez ve kendi haklarına sahip çıkmak durumundadır. Beni konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum Aybike.
Ben çok teşekkür ederim. Ee, Barış Hanım, sizin e, son olarak eklemek istediklerinizi alalım.
Benim e, eklemek istediğim e, Gürkan'ın dediğine çok benziyor. Bizim kesinlikle e, bu yasaya karşı e, e, sesimizi çıkarmaya devam etmemiz, bunu konuşuyor, tartışıyor e, olmamız lazım. Eğer önünü e, bir şekilde e, düzelme olacaksa bizden başka bunu kimse yapmayacak. Zaten e, gene ana muhalefetin Anayasa Mahkemesi başvurusu olduğu e, bir esastan görüşme kararı var. Bu anlamda e, mücadele etmeden e, zaten e, yıllar yılı aşınan ve kaybettiğimiz haklarımızı daha da fazla kaybetmemek için mutlaka bunu konuşuyor olmamız gerekir diyorum. Size de çok teşekkür ediyorum yayınınız için bu yüzden.
Ben çok teşekkür ederim. Bugün Daktilo bin dokuz yüz seksen dörtte Gürkan Özturan ve Barış Altıntaş'la birlikte dezenformasyon yasasını konuştuk. E, yayınlarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.